Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce, bu tarz videoların devamı için öncelikle kanala abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Hadi video geçelim. Bu videoda sekiz Aralık Perşembe günü yayınlanan dizilerin reyting sonuçlarını inceleyeceğiz. Perşembe akşamı iki dizi yayınlandı. İkinci sırada Show T V'de birinci sezonun on altıncı bölümü yayınlanan Veliaht dizisi yer alıyor. Dizi totalde dört virgül yirmi bir reytingle altıncı sırada, A B grubunda üç virgül seksen üç reytingle beşinci sırada, A B C bir grubunda ise dört virgül altmış beş reytingle dördüncü sırada yer alıyor. Dizi geçen haftaya göre tüm gruplarda düşüşte. Bakalım haftaya reytingleri nasıl olacak? Günün birinci sırasında Noda birinci sezonun on beşinci bölümü yayınlanan Halef Köklerin Çağrısı dizisi yer alıyor. Dizi totalde dokuz virgül on dokuz reytingle birinci sırada, A B grubunda altı virgül on sekiz reytingle birinci sırada, A B C bir grubunda ise sekiz virgül sıfır dokuz reytingle yine birinci sırada yer alıyor. Dizi geçen haftaya göre tüm gruplarda yükselişte. Bakalım haftaya reytingleri nasıl olacak? İzlediğiniz için teşekkürler. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın.